Evet dostlar, Münih Kültür Merkezi'nin düzenlemiş olduğu 9. Yaz Festivali değil mi başkanım?
Evet, 9. Yaz Şöleni. Doğru söyledin.
Başkanım, 9. sefer ve aynı heyecan ve aynı kalabalık. Ne diyeceksiniz?
Rabbimize şükrediyoruz. Bu buraya kadar gelmesi için bir sevda, bu sevdanın peşinde koşan yüzün üzerinde arkadaş ve aynı heyecandan Rabbim sağlık sıhhat verdiği sürece bunu gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Çok mutluyuz, gururluyuz, yorgunuz ama mutluyuz. Çünkü insanımızı bir araya getiriyoruz, bu geleneklerimizi yaşatıyoruz. Çok şükür.
İki gün sürüyor ve bu ikinci gün, biz de ikinci güne denk geldik. Birinci gün bayağı yoğundu. Sayın Başkonsolosumuzdan tutun dernek başkanlığına kadar herkes ziyaret ettiler değil mi?
Evet, beyefendi, Münih Başkonsolosumuz Süelp Erdoğan Beyefendi, Özvatan Belediye Başkanımız Halit Demir Beyefendi ve çok sayıda dernek başkanımız, Türk dünyasından temsilciler dün şölen alanımızı ziyaret ettiler. Görevli arkadaşlarımızdan ve misafirlerimizden, insanımızdan bayramlaştılar. Güzel bir ortam oldu, güzel bir bütünleşme oldu.
Şimdi başkanım, ben merak ediyorum. Bu festivali 9. kez. Neden festivaller düzenlenir? Ya da sizin amacınız ne düzenlemekte?
Festivaller, bu şölenler neden düzenlenir? Özellikle biz gurbette yaşayan insanlar veyahut da burayı ikinci vatan edinmiş olan insanlar burada kimliğimizi muhafaza etmek, bu güzellikleri bu topluma da tanıtmak, yaşamak, yaşatmak bunun için yapıyoruz. Yani burada bizim kültürel geleneklerimiz, müziğimiz, yemek kültürümüz, hele hele hoşgörümüz, bunu bu bölgenin insanına, Münih'e de tanıtmak istiyoruz. Bu sebeple yapıyoruz. Bu da yeterli bir sebep olsa.
Yabancı misafirlerde rağbet oluyor değil mi?
Oluyor, oluyor.
Ki gelirken de bize sordular yabancı birisi.
Mahalleden de oluyor.
<laughs> Festival varmış, nerede nereye park edebiliriz diye. <laughs>
Ki mahallede de alıştı. Onlar da iştirak ediyorlar. Onlar da bize alıştılar. Başta ilk zamanlar biraz ön yargılı davranıyorlardı ama bizi tanıdıkça, buradaki festivalin kapsamını anladıkça onlar da iştirak ediyorlar. Onlar da mutlular.
Evet. Başkanım o zaman pişirmişem akşama nananayınayınam.
Balıkları
Böyle bir şey var mı?
Ninanay, ninanay. Ah bilsem ben de bilmiyorum.
Ninanayı bilmiyorum. Kimle görüşüyorum?
Uydururum.
Dede Avder.
Dede?
Avder.
Avder, Dede Avder. Ben de takip edeyim, o da beni sıkı takip eder. Balıkçı mıyız bugün?
Bugün balıkçıyız.
Abi sen nesin?
Abi ben balık Karadeniz'de olduğum için balık olmazsa olmazlardan birisi, o da benim.
Bu kara dede, bir dakika, bu Dede Avder
Sorar mısın? Sorar mısın Mehmet?
O benim yardımcım.
İnce ayarı kim veriyor? İnce ayarı kim veriyor?
ince ayarı kim veriyor diyor.
Ben veriyorum abi.
Yok ya.
Ben veriyorum diyor.
Sen sadece burada duruyorsun ya.
O bulaşıkçı abi, bulaşıkçı.
O
Aa, ben çekip gidiyorum. Bunları buraya tezgaha ben getiriyorum ya.
bulaşık resmen, bir dakika, resmen sana bulaşıkçı dedi, hiç yakışıyor mu ya?
Abi ben Karadeniz'de olduğum için sen de düşünmen lazım yani. Bu işi kim yapar?
Olsun sen kardeşim asistan, senin asistentindir. Almanya'da asistan.
Tamam.
Ya niye gururunu kırıyorsun adamın? Belki bu işi benimseyecek.
Ya ben zaten öğretmeye çalışıyorum abi ona.
Balıkçıların piri bu şapkalıdır.
Öyle diyelim.
Balıkçıların piri.
He? Aha, aha, sakin.
Aha. Aha. Gördün işte.
Abi ver.
Gördün işte.
<laughs> Abi Karadenizli'ye çatmayacaksın.
Abi bıktım abi bunlar.
Vallahi ne bulduysa atar.
Aynen öyle abi.
<laughs> Balık abi, balık dedi mi Karadeniz ya.
Öyle abi.
Ya da çırak olduğunu bence var ya.
Konya'da balık vardı da biz mi yemedik?
Bence var ya, çırak olduğunu kabul et. Sus, bu kavgada bitsin. He, çırağım diyor.
Aynen öyle abi. Susar.
O benim çırağım abi.
Tamam, o diyor ya. O diyor, gel.
Ya abi saat 12'ye geçti işte.
Ben bir şey göstereyim.
Bir dakika gel.
Gösteriyor 12 geçti.
Şimdi
<laughs> Eyvah eyvah.
Amanın.
usta dede abimizdir.
He.
Yani.
Bu çırak.
Konuş konuş.
Çünkü bu geçen sene yıllarca burada balık yaparken elini kolunu hep yakıyordu. Bu sene kafası ne kadar çalıştıysa buna manuel pense yapmış, şöyle kerpeden gibi balığı tutuyor, çeviriyor. Bunun sayesinde eli yanmaktan kurtuldu bu sene.
Mehmet Bey kontrol edebilirsin.
Allah.
Bir zeval yok.
<laughs> Vallahi billahi arkadaşlar, daha da devam edersek <laughs> bu olay kavgaya doğru gider.
Evet.
Ama ben her zaman Karadeniz dendiğinde usta Karadeniz derim.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Balık dendiğinde pardon.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun abi. Bunlar bu balık zaten bizim işimiz zaten gerçekten.
Bunlar seni aramızda kalsın. Bunlar seni çekemiyorlar.
Biz tabii abi biz bunun turşusunu yaparız.
Yani çekemiyorlar.
Her şeyin tatlısını yaparız.
Değil mi?
Yani tabii abi. Şimdi
En fazla neyini yapamazsın?
abi balın hepsini yaparız abi biz. Biz normalinde hamsi çiğ yeriz.
Abao.
Atarız abi.
Abao.
O kadar da yani nedir ya?
Bak gerçekten söylüyorum abi, temizler içini sallarız.
Değil mi? Değil mi?
Yok abi ya.
Vallahi abi temizler içeriği.
O zaman biz başka standlara gidelim arkadaşlar. Adana'ya gidek mi?
Usta tam adamına denk geldi.
Şalgamın... <laughs> Sen nerelisin?
Şarkı işi Şükrü abimin işi.
Bir dakika ya, şarkıya geleceğiz de sen ne yapıyorsun burada? Adana, Urfa.
Adana pişiriyoruz. He.
Bu şarkıları bilmen lazım.
O şarkı işini Murat'la Hakan abi yapıyor. Biz işçiliğini yapıyoruz yani.
Ya şimdi ama bunun güzelliği hem şarkısıyla hem lezzetini bir harmanlaman gerekiyor.
Şarkıyı onlar arkadan söylüyor, ben buradan harmanlıyorum onlara.
Arkadan geliyor. Arkadan fon müziği geliyor. <laughs> Nasıl gidiyor abi?
İyidir ustam, çok şükür.
Kiminle görüşüyorum?
Ben Faruk.
Faruk. Nerelisin abi?
Kayserili.
Kayserili. Kayserili Adana yapar mı?
Bizim işimiz ticaret yani. Biz satışındayız yani.
<laughs> Tam Kayserili bir cevap geldi. Helal olsun. Hakikaten ticarette Kayseriler mi önde ya?
Yok, Uşaklılar bizden bir adım öndeler ya.
Uşaklar zaten Münih'i bayağı sarmış durumdalar. Yani Alman'dan çok Uşaklar çok.
Bizim adımız çıkmış yani ticaret işinde.
Değil mi? Yoksa gariban bir şeyiz yani.
Yoksa biz bu işi... Evet. Hiç kimse...
Olabilir. Olabilir. Türkü kısmı arkada dedin.
Türkiye kısmı İlhan'da.
Hani kimde?
İlhan'ın çok güzel sesi var.
Gel gel gel, orada balıkçıya laf atıyordun. Dur ben oraya geçiyorum. Ben oraya geçiyorum. Ben oraya geçiyorum. He? Tamam onunla da. Gel. Görebiliyor değil mi kamera?
Enişte gel.
İsmin ne?
Murat.
Murat, sen burada ne yapıyorsun? Orada herhalde Adanalar geliyor, sen sarıyorsun.
Aynen abi, onlar orada şarkı söyleyerek reklam yapıyor. Müşterileri çekiyor, pişiriyor, veriyor. Ben de burada sarıyorum. Eniştem de paraları alıyor.
Şarkıyı kim söylüyor?
Bu benim kuzenim, amcamın oğlu ya.
O da söylemiyorum diyor ya.
O size şaka yapmış. 3
<laughs> Anam dedi ki diyor toplumda söyleme. Göz değer.
Aynen, nazar ederler.
<laughs> Valla kaçtan satılıyor şu an?
Üçü grup haline. Şu an 8 eurodan satılıyor.
Bir saat sonra?
Aynı devam edecek.
<laughs> Ne bileyim, enflasyon buraya da vurur belki diye.
Yine 8 euro. Yok, enflasyon vurdu zaten. O yüzden 8 euroya çıktı.
<laughs> Normalde geçen en son sene yapıldığında hatırlıyor musun?
7 euroydu onda.
Ya fazla da bir şey değil yani, 1 euro.
He, yok. Çok da değil, evet.
Sonuçta yani dolu dolu soğanı, domatesi, etiyle birlikte dolu dolu bir dürüm, değil mi?
Aynen. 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 Aynen, çok güzel. Size de tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, biz devam edelim bakalım daha nerelere gideceğiz.
İkramımız olsun. Tamam.
Festivallerin olmazsa olmazı köfte değil mi?
Aynen öyle, köfte.
Bu ne köftesi, normal mi yoksa Akçaabat?
Normal köfte.
<laughs> Vallahi sen de bilmiyorsun değil mi?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
<laughs> Bak bak İnegöl diyor.
İnegöl köftesiymiş.
<laughs> Arkadaş köfte her zaman köfte. Şehrin önemi yok. İnegöl köfte değil mi?
İnegöl köfte. Buyurun gelin, bekleriz.
Kaç para bu İnegöl köfte buraya gelenler için?
Her şey dahil 7 euro.
Her şey dahil arkadaşlar 7 euroya Yaz Şöleni'nde Münih Türk Kültür Merkezi'nin hazırladığı Yaz Şöleni'nde yaş fark etmiyor ama şölende 7 euro. Bilginiz olsun. Ya, o zaman köfteci abimiz sen değilsin, anladık. Sen de buranın bir çırağısın.
Bu. Yo, ustası benim de çırak o.
Ya orada Karadenizlerle balıkçılar arasında kavga çıktı.
He. He.
Yok çırak, yok usta bilmem ne derken.
He, tamam.
Usta benim.
Ben seni hatırlıyorum. Geçen en son yaz şöleninde bir şarkı söylemiştin.
Abi bugün sesim çok şey bozuk. Akşam içmişim soğuğu.
Aa, bir ufak bir şey söyleyelim.
Ya bu sene bugün de çarşambayı sel aldı söyleyelim ya.
Hadi hadi.
Söyleyelim mi?
Beraber söyleyelim hadi.
Çarşambayı sel aldı,
Sel aldı.
bir yar sevdim, el aldı aman aman.
Bir yar sevdim.
Al daha hakikaten haklıymışsın, sesin çok kötü.
El aldı.
İşte biz bu tarafı keseceğiz.
Keşke sevmez olaydım, elim koynunda kaldı aman aman.
<laughs> Vallahi köfte sırası vardı.
Elim koynunda kaldı.
Şu an hepsi dağıldı gitti. <laughs> Bence zararlı. <laughs> Eyvallah. Sen gidiyor musun izine? Tamam tamam tamam.
Oynay.
Dağıldı diyoruz. Millet gitti diyoruz.
Abi bu köfteler yandı abi ya.
<laughs> İzin var mı izin?
Çek. Abi iş kısmetse ama şeyi bulursak, sponsoru bulursak gideceğiz Allah izin verirse.
Ne zaman? Arabayla mı? Sen de mi?
Tabii canım.
Allah Allah.
Bak.
Ben de tek bizim reklam alanında sponsorluk anlaşmaları var zannediyordum. Meğerse özelde de anlaşmaya göre izine gidiliyormuş.
Ben sponsorum sağlam ya.
Kim?
Şurada duman var, duman.
Duman.
Şu duman arkadaş ben şu...
Sponsor oluyormuşsun.
Tabii. Abi bu karşıda sponsorum benim.
Vallahi burası çok sıcak. Muhabbet çok güzel ama o alışkın.
Abi biz de sıcak, biz alışkınız sıcağa.
Ben de gömlekliyim bugün.
Abi biz sıcağa alışkınız. Baksana.
Havanın ne olduğu da belli değil.
Bunun
Onun için bir gömlek bir ceket derken.
tadı burada bu işin. Bu işin tadı bu. Ateşin başında yanacaksın ki böyle köfteye çevireceksin. Müşteriler böyle zevkle yiyecek abi.
Evet.
Bizim işimiz bu.
Allah'tan abimizin sesi bozuk.
Allah işinizi rast gelsin kardeşim.
<laughs> Eyvallah. Hadi biz devam edelim konuşmaya. Tantuni, festival, ekmek, bunlar hepsini görünce karnım acıkmaya başladı. Mükemmel bir tantuni var yaz şöleninde. Önce bir ismini alayım abi.
Gökay Sağnak.
Duydum ki Yozgatlısın.
Evet, Boğazyanlı.
Boğaz yanının ne özelliği var? Vurgulayarak söylüyorsun.
Abi Boğazyanlı,
Ne demek boğaz yanlı?
Boğazliyan. Böyle Boğazliyan.
Yan ha.
<laughs> İsmi oradan böyle.
Ha bizde mesela Sakarya'da ayı boğan vardı Sakarya'da.
Kemal.
O gibi bir şey herhalde.
Yok, kaymakam Kemal Bey'in şeyinden gelme.
Hacı abi
Ermeniler zamanından kalma ismi.
Bir isim, lakap.
İsim, lakap.
Birisi boğdu.
Ya işte o zamanlar ufak bir şeyler olmuş.
<laughs> Abi detayı ya. <laughs> Geçmiş zaman artık zaman aşımına uğradı, anlatabilirsin.
Aynen, aynen. Ya yok.
Cinayet mi işledin arkadaşım?
Yok, ben istemedim canım. <laughs> O alakası yok. Ya o zamanlar işte Boğazlayan ismi Ermenileri Boğazlayan ıslamışlar.
Evet.
Ondan.
Etimiz nedir?
Etimiz dana kavurma.
Evet.
Münih'in kral kasabı, kasap İsmail'den eti.
Oo, kasap İsmail'in etinden.
Evet, çok güzel et, çok güzel kesmiş. Hani harika bir et.
Yani bu tantuni mi yoksa et kavurma mı?
Et kavurma yani şimdi bunun makinesi olmadığı için burada tantuni demiyoruz.
Yani tantuni olduğu zaman herhalde şöyle o sumuğu oluyor, bir şeyler oluyor.
Kavurma. Aynı. Aynen içinde su oluyor da onun makinesi var ya, özel makinesi var, evet. O olmadığı için biz et kavurma diyoruz.
Abi herkesin elinden de bir şey geliyor ya. Yani inşaatçı köfte pişiriyor.
Aynen.
Ne bileyim sen başka bir iştesin.
Ya ben elektronik, BMW'de çalışıyorum.
Evet, sen de et pişiriyorsun.
Yani et yapıyoruz. İş yerinde arkadaşlara yaptığım için ya bu, <clears throat> işte geçen sefer başladık dedim bir yapalım.
<laughs>
Güzel gider. Gerçekten de tuttu. Millet beğeniyor. Sırf et.
Hani güzel gidiyor.
BMW'den de artık çıkacaksın, bu işe gireceksin.
Yok yok yok, kesinlikle canım. Yok, bu işin sağ solu belli olmuyor.
Evet.
<laughs> O yüzden.
O zaman diyecek bir şeyin var mı? Biz devam edelim.
Vallahi çok, sizden Allah razı olsun. Böyle gelip tanıtım yaptığınız için.
Evet.
Vallahi ne diyeyim?
Biz de daha sonrasında karar verdik tantuni, yani et yiyeceğiz.
Tabii ya, tabii her zaman beklerim.
Hadi devam edelim. Şimdi 2 günlük festival ilk günü çok güneşli ve güzel bir havaydı.
Teşekkür ederim.
İkinci gün öğlene kadar da yağmur yağdı. O öğlene kadarki mevzuda herhalde çay faslı daha çok gitmiştir, değil mi?
Ya gelenin durumuna bağlı. Adam çok olunca mecbur çay içiyor, su içiyor, yemek yiyor.
Şimdi bir laf var, çay harareti alır. Acaba o çay bu çay mı?
Bu çay. Hararet alır, insana zevk verir, rahatlatır, uykusunu açar.
Adın ne abi?
Abdullah Altun.
Abdullah abi, yani çok klas duruyorsun. Göz rengin, saç şeklin, nerelisin?
Sağ ol, Allah razı olsun. Kayserliyim.
Ya bu nedir ya?
Harareti söndürür, 32 zaman çağları, ciğerleri tazelendirir.
Abi hepsi Kayserili. Abi sen de Kayseriliyim deme.
Ben Kütahyalıyım abi.
Allah elhamdülillah.
Karmıda yağdan ben.
<laughs> Para valla.
Karmıda yağ.
Kervisi Kayseriler yapar. Helal olsun. Takır takır da işliyor. Değil mi?
Allah rızası için burada herkes yani emeğini sarf ediyor. Ne kadar ya, ne bileyim satış yaptık.
İmaj düzeltme konuşması şimdi.
Evet.
Bu imaj düzeltme konuş.
Hayır, gerçekten de sağ olsun teşkilatımız her tarafa yardım ediyor.
<laughs> Vallahi öyle.
İnan 10 tır mal gönderdi şeye. Depremzedelere, ne bileyim nerede bir yardıma muhtaç var, gerçekten de yardım ediyor.
Helal olsun.
Biz de elimizden geleni yapıyor burada.
Helal olsun. Tebrik ediyorum.
Burada hiç kimse herhangi bir para için, yani şunun bunun için çalışmıyor, Allah rızası için yapıyor.
Ahmet abi sen ne dolmuşsun ya?
Gerçekten diyorum. <laughs> Yok madem çekiyor söyleyelim bir şeyler diye diyorum.
Söyleyin ya. Allah Allah. Para için yapmıyoruz.
Yok ya Allah rızası için yani
Niçin? Ne oluyor burada toplanan paralar? Hadi anlat.
ya burada toplan teşkilata gidiyor, yardımlara gidiyor diyorum ya. Bak en son şeyi söylüyorum sadece.
Depremzedelere mesela.
Depremzedelere 10 tır mal gitti. 10 tır ya eliyle.
Evet, Sommerfest Yaz Şöleni'nde Şekerci amcayla birlikteyiz. Değil mi? Ne yapıyoruz abi? Bu arada ilk önce adını bir alayım.
İsmim Duran Çekerek. Her şey için teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için. Bizim amacımız burada derneğimize bir yardımda bulunmak, Türk kültürünü bir tanıtmak burada aynı zamanda.
Daha önceden de yapıyor muydun şeker?
Yapıyordum, şöyle yapıyorduk. Memlekette talebelik hayatımda sürekli pazarlarda bu işi yapıyordum yani.
Evet. Onu bir çocuğa verelim. Bak hemen geldi, bir çocuğa veriyoruz.
Buyurun alın.
Al.
Geçen hediye gel.
Aa!
İstemiyorlar mı?
Abi hediye veriyoruz ama güzel yetiştirmişler çocukluğu.
Aynı zamanda bu çeşitlerimiz var burada. Roza var, beyaz var. Ondan sonra blau var.
Bu kivili herhalde. Bu kivili gibi bir şey herhalde.
Evet. Hı hı.
Valla tebrik ediyorum. Herkes gönlü canı gönülden çalışıyor. Helal olsun. Tebrik etmekten başka bir şey diyemiyorum.
Ya teşekkür ederiz. Bizim amacımız zaten bu yani. Ya, arkadaşlarımın hepsi karşılıksız olarak yani yardımda bulunuyor.
Hepsinden Allah razı olsun. Yani bayanlar olsun, erkekler olsun. Amacımız sadece bir katkı bulunmak, aynı zamanda Türk kültürünü dışa karşı bir tanıtmak istiyoruz yani.
Aynen, teşekkür ederim. Bu ürünler doğal kuvvetli. <laughs> Abi bunlar ne?
Abi bu adam beni deli ediyor. Evet arkadaşlar, bunlar Bi Sultan markanın benim ürettiğimiz kendi ürünlerimiz. Münih'in balı, çiçek balı, ıhlamur balı, çam balı, krem balı yapıyoruz. Aynı zamanda da polen topluyoruz. Aynı zamanda da karışımlar yapıyoruz.
Ama bunlar hepsi senin üretimin.
Hepsi kendi üretimim.
Yani oradan alıyorum, üstüne ambalajı yapıştırıyorum, bu marka benim demiyorsun.
Nein. Kesinlikle öyle bir şey yapmıyoruz. Ürünler hepsi kendi ürünümüz. Biliyorsunuz Almanya bal denetleyicisiyim. Ballarımın kendi güvenemiyorum kimseye.
Bal başkanı.
Yani bal işi güven işi. Kendi ürünümüzü kendimiz üretiyoruz.
Daha önceden var mıydı bununla uğraş, yoksa memleketten kalan bir şey var mı?
Yok.
Yoksa yani burada mı edindin bu bilgileri?
Memleketten bir şey yok. Çünkü doğma büyüme Almanyalıyım.
Evet.
12 senedir profesyonel bu işi yapıyoruz. 2016'da şirketi kurduk, Bi Sultan'ı. Aynı zamanda Fortbildunglarını yaptım. Diplomalarımı aldım. Uzmanlık alanı yaptım. Almanya Apiterapi Derneği'nin başkan yardımcısıyım. Aynı zamanda apiterapi yapıyoruz. Polen alerjisi, astım, bronşit.
Bilmeyenler için adını da söyle de.
Kimin adını?
Senin?
İhsan Koçaş benim adım.
Marka ismi devamlı söylüyorsun da.
Evet.
<laughs>
Yok, kendimiz önemli değiliz.
Evet.
İnsanlarımıza hizmet edelim, faydalı olalım. Kanser hastalarımız için özel karışımlar yapıyoruz.
Hakikaten yararlı oluyor mu?
Tabii. Yani çok hikaye değil.
Yani hikayeden değil.
Yani canlı şahitlerimiz var. Burada çocuklarımız vardı kan kanseri olanlar. Beni tesadüfen bulmuşlar. Bunları propolis'ten, arı sütünden özel ürünlerden verdik. 3 ayın içinde dozajlar şeyleri sen söyle. Befundları o kadar düzeldi ki profesörler bile şaşırdı.
Evet. Değerleri.
Değerleri aynen. Aynı zamanda mesela polen alerjisi bu sene çok çok yoğun. İnsanlarımız gelip 6 seansa polen alerjisinden kurtulabilir. Bu ispatlanmış bir olaydır.
Son 2-3 aydan beri seni her yerde görmeye başladım.
Ne gibi?
Yani bal konusunda olunca S-Point'te çok görüyordum zaten, o ayrı. Ama daha sonrasında sosyal medyada da çok paylaşımın oluyor. Seni daha sık görmeye başladım. Bunun nedeni ne?
Şimdi Almanya Apiterapi Dernek Başkan Yardımcılığına seçildikten sonra herkes bana çullandı. Yani Türk olmama rağmen şimdi 10. ayın aynen çoğu şey reçeteleri istiyorlar.
Nasıl yapıyor diyorlar değil mi?
Karışımlar nasıl yapılıyor? 10. ayın 1'inden 10. ayın 7'sine kadar Almanya Apiterapi Üyelerini Türkiye'ye götürme şeyimiz var, projemiz var. Şu an uygulamada Kaz Dağları'na çıkacağız. Ve Kaz Dağları'nda apiterapi İlhan hocamız var. Orada ekibimiz, çok sağlam bir ekibimiz var. Buradaki sistemin aynısını Türkiye'de de işleteceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah. Vallahi güzel, süper. Arı yani arı demişim. Bal isteyen kişiler sizi nasıl bulacak?
İnternet sayfamız var, www.bsultan.de, beesultan.de tek kelime olarak ya da Instagram'dan da bsultan.de'den bizi takip edebilirler. Ayrıca da numaram internette her tarafta, her taraf 0173 366 71 48.
Numaranı da ver. Yani çok güzel. Abi her şeyin günümüzde her şeyin artık doğalını yemek gerekiyor. Ve Almanya'da da Münih'te bunun ustası İhsan abimiz bir sultan bal ve ürünlerini kesinlikle alın, evinize koyun ve çoluk çocuğunuza yedirin.
Evet, aynen öyle. Yani bal şifadır. Balsız bir hayat, arısız bir dünya olmayacağı için kesinlikle tavsiye ediyorum herkese. Afiyet olsun, şifa olsun.
Kesinlikle bal tüketin. Oyuncak bölümündeyiz arkadaşlar. Festivalde çocukların olmazsa olmazı değil mi? Kaçtı. Hemen buraya geliyorsun. Bak, kamera oynak zaten. Geliriz ya.
Abi dur bir vallahi.
<laughs> Otur.
Yeni gayet kat kat.
Kiminle görüşüyoruz? Kimle görüşüyoruz? Bak kiminle görüşüyoruz? <laughs> Kiminle görüşüyor?
Yo vallahi ben olmam abi.
Adını söyle.
Benim adım yok abi ya.
<laughs> Adı yok. Adı ne o bu?
Tamam.
Hamit.
Abi silebilir miyiz ya?
Hamit. <laughs> Yok abi. Bu malzeme güzel malzeme. Silemeyiz. Hamit abi kaçtı ama Hasan'la birlikteyiz.
Hakkı.
Hakkı ya, bende de isim var.
Hasan şu şahıs.
Allah Allah, ben karıştırdım.
Olabilir.
Aha, Hasan Hakkı.
Evet.
Tabii.
Aynen.
Hasan Hakkı.
Eniştemiz olur.
Enişteniz olur.
Aynen de çocukluk arkadaşım. Beraber büyüdük.
O kadar detaya gerek yok.
<laughs> Çok güzel gidiyor.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Havalar, satışlar çok güzel.
Satışlar nasıl?
Allah'a şükürler olsun. Dün bayağı bir yoğunluk vardı. Hava da tam bize göre. Sabah biraz yağışlı geçti ama Allah'a şükürler olsun toparladı.
Ne satıyoruz?
Çocuk oyuncakları satıyoruz burada. Ondan sonra Türkiye'den gelen Türk bayraklarımız var.
Evet.
Türkiye baskılı tişörtlerimiz var. Buradan işte çocuklara soğuk içecek var.
Soğuk içecek de var orada.
Slush Dice'ımız var.
Evet.
Onları ikram ediyoruz çocuklara.
Normalde ne iş yapıyorsun?
Ben normalde kimyacıyım abi.
<laughs> Kimyacı içeceklerden görebiliriz yani. Ne var içinde?
Evet. Abi onun sadece tatlandırıcı var, ve su var. Başka bir şey yok.
Oyuncak bölümü yani bu sadece festivallerde mi satıyorsunuz? Yoksa oyuncak bölümü yok mu?
Aynen. Sadece
Dükkanı falan yok değil mi?
yok hayır, bizim dükkanımız yok. Sadece burada çocuklara bir hizmet vermek için.
Şölenden şölene.
Ha, ses geldi ne?
Şölenden şölene diyorum.
Festivalden, şölenden, şölene. Sen yok estağfurullah böyle ya, bunun eğlencesi bu zaten.
Bölmek istemedim abi.
Nasıl gidiyor sana göre satışlar? Sen daha yeni mi başladın?
Şükürler olsun. Bugün evet yeni başladık.
Yeni başladın. Normalde hiç satış yapmış mıydın şölende, festivalde?
Yaptık.
Niye böyle durgunsun?
Defalarca. Durgun değilim abi.
Yorgun.
Yorgunum.
Dün kaçta bitti işiniz?
Akşam 10.
Şöyle kameraya bir bak, yakışıklılığını görsünler.
Akşam 10.
<laughs> Akşam mı?
Allah razı olsun abi. <laughs> Akşam 10'da eve vardık, evet.
Akşam 10'da eve vardın, sabah geldin burayı açtın.
Yoğun, evet, aynen.
Vallahi.
Sabah ben işte yeni geldim. Arkadaşlar sabah geldi. Allah razı olsun.
Vallahi billahi. Herkes yorgun ama güzel bir yorgunluk bu. Daha sonrasında Münih Türk Kültür Merkezi'nin düzenlemiş olduğu şölenlerin den kazanılan bu gelirler zaten yardımlara koşuyor. En son olan olay da depremzedelerimize yardımlar koşmuştu.
Evet.
İşte bu festivaller sayesinde biriken paralar sayesinde oluyor.
Evet abi. Burada her şey Allah rızası için.
Yoksa bir şey değil, değil mi?
Yok, başka bir şey değil aynen. Sadece bu teşkilata gidiyor, camiye gidiyor. İnsanlarımıza yardım amaçlı gidiyor.
Evet, merhaba. Kimle görüşüyoruz?
Şura Mişmat.
Şura, ne yapıyorsun burada?
Ben waffle yapıyorum.
Nasıl satışlar?
Satışlar çok şükür çok iyi gidiyor. Biraz daha çoğalır inşallah.
Dün de burada mıydın?
Dün de buradayım, evet.
Bugün de burada.
Evet, hamdülillah.
Yorulmadın.
Çok yorulmuyoruz. Cami için yapıyoruz ya zaten.
Yani daha sonra zaten Türk Kültür Merkezi'nin düzenlemiş olduğu böyle festivallerde kazanılan gelirler en son gördüğümüz gibi depremzedeler olsun, yardım ihtiyaç sahiplerine olsun gidiyor. Yorulmadığınız da güzel. Ne oluyor şimdi burada?
Şimdi waffle şu anda pişiyor. Sonra insanlara soruyoruz üstüne ne istiyorlar diye. Nutella oluyor çoğunlukla. O kadar yani, sürüyorum üstüne, satıyorum öyle.
Aa, süper. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Türk kahvesi yapıyorum.
Vallahi şimdi Türk kahvesi, hava çok sıcak, giden iyi içen var mı?
İkram edeyim mi?
Sağ olun, teşekkürler. İçen var mı?
Var, içen var.
Adını alabilir miyim?
Selin Sağnak.
Dün de buradaydın.
Evet.
Nasıl gidiyor satışlar?
İyi gidiyor Allah'a şükür.
Vallahi süper gidiyor. Senin adını alabilir miyim?
Melek. Melek.
Melek.
Evet.
Aa, güzel isim Melek. Şarkısı da var. Sen ne yapıyorsun burada?
Kokteyl yapıyorum, ice coffee falan yapıyorum.
Çok sessiz konuşuyorsun. İnşallah alıyordur sesi. <laughs> Vallahi waffle da oluyor zaten. Güzel bir şekilde.
Evet, şu anda çıkarıyorum da. Şöyle çıkardım. Tam olmadı bu.
Parçaladı.
Ya biraz.
Parçaladı.
Ya yok tabii, onu ikram ediyoruz.
Müşterilere de böyle mi yapıyorsun?
Sonra bir daha yapıyoruz tekrar güzelini.
Onu dağılanları kendisi yiyor.
Yok canım, ikram ediyoruz.
<laughs>
<laughs>
Üstüne Nutella ya da isteğe göre muz da falan koyuyorlar arkadaşlar.
Evet, tabii ki de.
Bilginiz olsun. Bu videoyu izlediğinizde zaten gelme şansınız olmayacak, bitmiş olacak ama bir dahaki seneyi takip edin. Kesinlikle gelin derim. Zorla mikrofonu uzatıyoruz çünkü teyzem diyor ki sen uzatıyorsun mikrofonu ama amca evden atacak diyor. Öyle bir şey olamaz ya.
Olmaz mı?
Ya olmaz, niye olsun? Senin gibi hamarat bir teyzeyi bulmuş. Kaç yaşında amca?
41 senelik evli.
Oraya bak da görsünler.
41 senelik ömrümü yedi.
Maşallah, ömrü maşallah yememiş yani. Gayet yedirmiş yani teyze.
Sen görsen bak hele şuna. 41 sene oldu daha bu sene, bu sene.
41 sene nasıl evlilik geçer? Yeni evlenenlere ne önerirsin?
Şurayı kapatacaksın, şurayı kapatacaksın, şurayı kapatacaksın. O zaman geçim oluyor.
<laughs> Her şeyi kapatacaksın, geçim oluyor. Şu kızlara da örnek veriyor musun?
Hepsi.
Örnek versen ne olacak yavrum? Onlar internetten sağ biliyor, ileriyi görüyor, geriyi görüyorlar, geleni görüyor, gideni görüyorlar. İnternette neler öğreniyorlar.
Ama şimdi herkes yok ben para kazanıyorum, yok benim dediğim de olur bilmem ne.
Hep öyle. Biz diyemezdik. Ben de çalıştım ama diyemedik.
Eskiden dayak da vardı şeyde. Amcanın öyle bir huyu yoktu değil mi?
Yok da yok, o huyu yok da ama he televizyona ama bir lafını da bir marka yiyemezsin.
Bak aramızda kimse bilmiyor, söyle. Hadi.
Ya dayağı yoktu ama bir lafını da bir marka yenmez adamın. Ağırdır.
Eskiden şey vardı benim zamanımda, annem anlatırdı.
Ne beni?
Mesela büyük geldiği zaman elinde kucakta bebek varsa onu hemen koyuyormuş.
Ha, yok alınmaz. Annenin babanın kaynananın kaynatında çocuk sevilmez.
Ama bu saçma değil mi?
Saçma değil. Gelince eniştem derdi bu çocuğu al derdi. Olmaz yok.
Aa. Nerelisin teyze?
Ben mi? Nereye benziyorum?
Valla benim öyle bir huyum yoktur ya.
Kayseri.
Kayserili he. Onu diyecektim zaten. Geneli Kayseri olduğu için ben de Kayserili desem tutabilir hesabı.
Ben abi enişte nereli biliyor musun? Kırıkkaleli.
Nereden buldunuz?
Aynı buradan. <laughs> Manayım.
Festivalde değil mi? Böyle şölenlere gittin yardım için.
Yok şöyle
Zamanında böyle geldin sen.
dernekte abimin arkadaşıydı.
Aa. Allah. Abi kaç yaşında?
57 doğumlu.
Bayağı var. Ama hala dinç yani değil mi?
Azıcık şeye benzer.
Ne?
Neydi?
Ne?
Şu bıyıklı artist var ya.
Çok var bıyıklı artist.
Dur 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 dur. Serdar Gökhan'ı andırır. O diyor bana benziyor diyor ha.
Aa, o ona benziyordur.
He <laughs> ona benziyor.
Asıl tamam. Valla teyzemiz amcadan çekmiş gibi gözüküyor. Ama fazla falso da vermiyor.
Yok.
Ama neşelisin ya.
Neşeliyim.
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorum? Börek yapıyorum. Lahmacun yapıyoruz.
Evde yemek yaptın ama geldin değil mi?
Bugün yapmadım. Çünkü buradan yesin. Bugün yok ona yemek.
Burada geldiği zaman para veriyor mu?
Verir, ödeyecek o sırayla. Öyle yok.
Evet tamam. Buradan
Benim buranın hayrı benim öteki dünyaya otomatik geleceğim.
izin var mı?
O benim bakalım. Düşün, koca herifinden biraz <laughs> kafamız uyarsa olur.
Bakalım nasip. Münih herifle kafa uyarsa gideruk diyor yani. O kadar basit.
Yok onu götürmüyor. O gelmek istemiyor. Ben he.
Ha, öyle yap o zaman. Buradan Münihlilere ne demek istersin?
Buyursun gelsinler şenlik.
Ama şimdi gelemez. Bunu izledikten sonra gelemezler seneye.
Seneye Allah nasip eder, ölmese Allah nasip ederse buyursun gelsinler.
Ölmezsek.
Lahmacunumuz, böreğimiz, çöreğimiz taze. Çok temiz, çok güzel yapıyoruz. Yani çekinmeden afiyetçe yiyebilirler.
Gelin gelin yiyin gari.
He, gelin gelin yiyin.